Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin huzurunda bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Bizim vefatı bizim üzmüştü bu adına ben bütün meclis arkadaşlarıma özellikle Cumhuriyet İttifakı'ndaki meclis arkadaşlarıma baş sağlığı diliyorum. Teşekkür ederim. Başkanımız da çok değerli biriydi. Allah rahmet eylesin. Mekan olsun. yaşıyoruz. Şahsım ve tüm meclis adına ben de ailesine ve hastaya Milliyetçi Hareket Partisi'ne Baş sağlığı diliyorum. Bahadır Keskin mazeret bildirmiş. Belediye ait Hatay'da Antak Geçiz Saracık Mahallesi 3447 parsel numaralı parselin satışı için elbimeli etki verilmiştir. Söz konusu taşınmada ilişkin medya satış yetkisinin iptalinin meclis gündemine alınarak oylanmasına arz ve talep olur. Ramazan Alparslan, Fatih Tosyalı, Bekir Altan. Fakat şu an mahkeme kararı üzerinde mahkeme kararı olan ve davası devam eden bir dosyadan bahsediyoruz. Onun için bunun komisyona gitmesi, gitmemesi yani komisyon mahkemede olan bir dosya hakkında ne karar verebilir? Olumlu, olumsuz. Bu satışı ya da trampa yapılacak yer bu meclisteki her bir arkadaşımızın yani netice itibariyle burada Büyükşehir Belediyesi burayı 58 milyon 300'e satıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin yüzde 40'ın üzerinde 17 milyon 300 karı mevzu bahis. Sanırım başkan olarak ben de bir yetkim var. Ben de bunu gündeme almıyorum ve hepinizden bu konuda saygı bekliyorum. göre tazim edilerek gönderilmiştir. 5393 sayılı kanun 18 maddesi gereğince meclis çalışma öğretmeninin ilgili maddesine istinaden meclis... Evet. Toplatmak, evet. arıtmak ve bununla ilgili gerekli düzenlemeleri yapmak. Sahillerinden başlayan, iskenderine doğru hızla yayılan bir petrol atığı söz konusu. Son zamanda bölgedeki hareketli Sayın İskenderun belediye başkanım da gözlemlemiştir. Arzus belediye başkanım da gözlemlemiştir. Bizim elimizde şu anda mevcut durumlara müdahale edilebilecek bir büyükşehir belediyesi ya da ilçe belediyesi olan yoktur. Devletimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı evet. Allah'tan evet. ediyorum. Evet. Bir dahaki evet. toplantımız Ekim 15 saat 14.30 Nisan Gönlüsü var mı? Evet. 15 Ekim 14.30